Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Bitcoin'de acayip bir yükselme var arkadaşlar. Hem bundan konuşacağız hem de geri çekilmesinde spot alımlarını nereden yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir spot grubu kurduk arkadaşlar. Yine şu anlık olarak ücretsiz olarak girişlerimiz var. Hemen admin'e ulaşıp bunu uygulayabilirsiniz. Kısa bir süreliğine arkadaşlar, videoyu ne zaman izliyorsunuz tam bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar spot grubumuzda neler var şu ana kadar? Birkaç gün önce test baktığımızda ne kadar bir kar elde etmişiz bunları göstereceğim arkadaşlar tek tek sizlere. Daha öncesinde kurmuştuk spotu ama olmadı arkadaşlar istediğimiz gibi. Şimdi tekrardan bir yeni düzenleme yaptık. Ufak tefek bazı aksaklıklar oldu, onları yaptık. Ama aldığımız spotlarda hiçbir eksilme yok. Aksine hepsi artıda arkadaşlar. %30, %40, %50'leri gördük. Anlık olarak ve bunları birkaç gün içerisinde yapabildik. Bu da beni aşırı mutlu ediyor arkadaşlar. Bu altcoin sepetini arkadaşlar da yaptıkları proje Metaverse ve yeni oluşabilecek projelere adım atacaklarından arkadaşlar, duyumlardan, işte oluşabilecek olaylardan, Bitcoin yükselirse bunlar ne yapıyor veya alçaldığında bunlar ne yaptı vesaire vesaire, hepsini birleştirdiğimizde sizlere çok güzel bir altcoin sepeti oluşturduk arkadaşlar. Bitcoin anlık olarak 26.800 civarlarında arkadaşlar. Burasında yani 32.000'den gelen bir düşen trend vardı arkadaşlar. Yani 32.000'de büyük bir kırılım gerçekleşmişti. Biz bu kırılımın şu anda destek noktasındayız. Bizim için direnç ama 32.000'den düştüğü için de destek noktasında arkadaşlar. Sizlere hemen şöyle kısaca göstereyim. Bakın 32.000 20 Mayıs 30 Mayıs civarlarında 2022'de arkadaşlar büyük bir kırılım gerçekleşmişti 32.000'den. Hatta destek noktamızda 26.560 olarak gözüküyor arkadaşlar. 26.560'ın üzerinde bir kapanış yapabilirse BTC kademeli olarak 32.000'e kadar tekrardan yükselme potansiyelimiz var. Şimdi biz düşecek veya yükselecek diyoruz arkadaşlar. Bunları neye göre söylüyoruz? Açıklanan verilere göre söylüyoruz. Hani biz kafamıza göre bu yükselecek ya, bu düşecek, öyle bir şey yok arkadaşlar. Birçok kişi diyor ki hani nerede 19.500 geldi. Hani nerede 18.000? Buralar zaten gelmesi zor. Ne oldu? En son FED şimdi yeni para basmaya başladı arkadaşlar. Bankaya güven azaldı. Kriptoya güven arttı. Ne oldu? Bitcoin'de yükselmeler geldi. Kademeli olarak yükselmeler geldi. Ne oldu şimdi? 24.000 civarında, 23.000 civarında çok fazla dolaştı. Ondan sonra sert bir şekilde 26.000 üzerine atmaya çalışıyor. Biz nerelerden long açmıştık? 19.500'lerden, 20.000'lerden, 21.000'lerden longlarımızı açmıştık arkadaşlar. Bunlarla devam ediyoruz. Ethereum short'umuzu bildiğiniz üzere kapatmıştık zaten. 1650'den mi ne öyle bir yerden zaten 19.050'ye kadar düştü. Oradan kapatıp tekrardan ters işlemler falan vermiştik. Şimdi arkadaşlar 69.000'den gelen bir düşen trendinde gene üzerindeyiz. Sıkıntı yok.
Hani her türlü şu anda yükseliş için arkadaşlar önümüzde bir engel olmadığı sürece yükseliş devam edecek. Atıyorum böyle kritik bir bankanın bir mahkemesi veya Bitcoin'de işte nasıl diyeyim kara para aklama olayları vesaire gündeme düşmezse arkadaşlar bu bizim için güzel bir ufak rally. Ne dersiniz artık? Boğa başlamadı arkadaşlar. Daha boğa var. Boğa için bir yükselişimizi yapmamız gerekiyor. Ondan sonra deriz ki boğa başladı. Şimdi arkadaşlar geç kaldık mı spot için? Hayır. Spot için hiçbir zaman geç kalmadık arkadaşlar. Şimdi burada belki bir 26.650 direnç noktasında bir tepki düzeltmesi alıp tekrardan istediğimiz giriş noktalarına gelebilirler arkadaşlar. Şimdi DYDX Coin ile başlayalım. DYDX Coin'de arkadaşlar ben bir Şubat ayında düşüş olacağını söylemiştim sizlere. Hatta M yani ikili tepe formasyonunda düşüşün tam nereye kadar 1.796'ya kadar geleceğini söylemiştim. Canlı yayınlarımızı izlerseniz arkadaşlar bu gibi formasyonları sizlere öğretiyorum zaten. Canlı yayınlarımız da akşam saatlerinde oluyor. Telegram adresimize gelirseniz bu canlı yayınlarında ne zaman olacağını söyleriz arkadaşlar. Yani orada duyururuz. Bilginiz olsun. DYDX için arkadaşlar giriş noktamız neresiydi? 12 Mart'ta, 13 Mart'ta arkadaşlar 1863 noktası olarak da gözüküyor. Şimdi buraya kadar tekrardan düşer mi? Zor. Hani buraya kadar tekrardan düşmesi için arkadaşlar Bitcoin'in tekrardan 21.000 dolarlara kadar da gerilemesi gerekebilir. O yüzden bizim artık yapabileceğimiz ikinci kademe longumuz olarak da 2337'yi yani sabah test ettiği bölgeyi arkadaşlar tekrardan bir ufak spot giriş olarak kullanabiliriz. Biz peki şu anda ne kadar da kârdayız? Ben bunları ne zaman anlattım? Hemen bu videoyu da göstereyim arkadaşlar sizlere. 2 hafta önce arkadaşlar sizlere boğa gelmeden X20 yapabilecek altcoin'leri söylemiştim. Bakın 2 hafta önce arkadaşlar, fazla uzağa gitmeyelim. 2 hafta önce sizlere hangi coin'leri nereden alabileceğimizi göstermiştim. Şimdi DYDX'e baktığımızda arkadaşlar burası güzel bir giriş noktası olarak gözüküyor. Bakın burası güzel bir giriş noktası olarak gözüküyor. İkinci giriş noktamızda arkadaşlar dediğimiz gibi 2.337. Şimdi biz buradan giriş yaptık. Ne kadar bir kar elde ettik? %50. Bakın DYDX'de %50 cepte. İlk alacağımız coin DYDX. Bunun arkadaşlar minimum 6-7 dolar olacağını herkes öngörüyor zaten. 6-7 dolar olacağını herkes öngörüyor. Bakın 6 dolar olduğunda zaten %150 yani 1.5x yapmış oluyor. Bu da güzel bir para demek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın ilk coin'imiz DYDX. Dent. Dent arkadaşlar kademeli olarak biz giriş yapmıştık Dent'e. Dent'te de arkadaşlar şu anda ne kadar da bir kârdayız? %34'lük bir kârdayız. Dent daha yeni arkadaşlar oluşumunu tamamlıyor. Yavaş yavaş yükseleceğini düşünüyoruz. Dent en azından 1-0 bile atsa arkadaşlar bizim için çok muazzam bir kar elde eder. Ama Dent'te şu anlık 1-0 atma olasılığı çok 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 düşük. Uzun vadede Dent'i ben elimde tutacağım. İki giriş olarak da arkadaşlar 959 ile 857 noktaları. 959 noktası hayli hayli gelir. Bundan yana bir sıkıntı yok arkadaşlar. 857 noktası biraz zor. Bunun orta noktasından arkadaşlar yani 959 1 dolar seviyesinden, yani 0.1 seviyesinden Dent'e giriş yapılabilir arkadaşlar. Yani şu bölge ikinci bir giriş noktamız olabilir. Matic zaten arkadaşlar herkesin bildiği güçlü bir kripto paradır. Matic'e biz buradan girdik. Nereden? 1.5550 olması lazım. Bakayım şöyle bir de. Yok, 1.2420 arkadaşlar. 1.1420'den girmişiz. Şu anda fazla bir karda değiliz Matic'te. Alttan aldık ama biz Matic'i tekrardan. Matic'te arkadaşlar %8'lik bir kardayız. Yani Matic hala girilebilir pozisyonda arkadaşlar. Matic için de ilk giriş noktamız 1.057. İkinci noktamız da 1.1420 arkadaşlar. Matic. Mana ise arkadaşlar, Mana'da biz istediğim noktaya gelmedi. Mana 45.84'e gelmedi ama 50.42'den arkadaşlar girişimizi yaptık. İlk girişimizi 50.42'den yaptık ve şu anda kaçtayız? Tak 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 tak. %31 kârdayız. Bakın güzel güzel ilerliyor arkadaşlar. Hani böyle daha büyük bir rally veya büyük bir boğa başlamadığı sürece biz gene de %30'lar, %50'ler, %70'leri zorlamaya çalışıyoruz. Neden? 100 dolar yatırdıysan 70 dolar kârdasın demektir. Güzel bir para arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir para. Shiba'ya zaten nereden girdik? Hemen onu söyleyeyim. Shiba'ya 967 noktasından girdik arkadaşlar. Altına hafif bir fitil atmıştı. Oradan yakalayabilmiştik bunu. Şimdi Shiba için arkadaşlar burası gene gelebilir bir nokta ve girilebilir bir nokta olarak da gözüküyor. Şu anda yüzde kaç kârdayız? Şu anda arkadaşlar %22 kârdayız. Bilginiz olsun. %22'lik kârda güzel. Shiba en azından 1-0 atarsa arkadaşlar bizim için muazzam bir kar oranı demektir. Benim beklediğim kar oranı ise arkadaşlar 10x. Herhalde bu 10x oluyor. 10x arkadaşlar. 10x'te de tekrardan 1-0-60 oluyor mu? Evet oluyor. Yani güzel bir rakam oluşabilir mi? Evet, neden oluşmasın arkadaşlar? 2021'de oluşu çünkü. OP. OP'ye arkadaşlar iki tane giriş noktamız var. İkisine de temas ettik. İkisinden de aldık arkadaşlar. Birine 1.811, diğeri 2.248. Peki bunda ne kadar kârdayız arkadaşlar anlık olarak? %62'lik bir kar oranımız var OP'de. OP'nin arkadaşlar yükselebileceğini ben tahmin edebiliyorum. Çünkü oluşan bir <laughs> yerdeyiz. Bu da 10 dolara yakın bir çıkmasını planladığım bir altcoin'dir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da 4.5x güzel bir orandır. Adiyo. Bunda beklentim çok fazla arkadaşlar. Hani bunda beklentim gerçekten çok fazla. Hani 4 dolarlar falan değil, ben 8-10 doları tekrardan zorlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü yaptığı projeler, yaptığı anlaşmalar efsane güzel. Kaldırıyor coin'i. Hani bu da bize muazzam karlar elde ettiriyor arkadaşlar. Hani Anlık olarak da %51 kârdayız zaten. Bakın iki tane giriş noktamız var arkadaşlar. Buna temas etmedi. 0.19'a temas etmedi. Ama 0.25 zaten arkadaşlar şu anda da girilebilir bir nokta olarak gözüküyor. Ocean. Oo, Ocean da çok güzel arkadaşlar. Ocean'ı sevdiğim bir coin'dir. Hatta iki tane giriş noktamız var. Biri hala girilebilir noktada. İkincisine daha temas etmedi arkadaşlar. Onu bekliyordum ben şahsen. Yani Ocean'ın anlık olarak arkadaşlar bizlere sağladığı kar oranı ise %37. Güzel bir kar oranı arkadaşlar. İkinci nokta daha ulaşılamadık ona. Yani onunla hala açık emri olarak bekliyorum arkadaşlar ben. <clears throat> Ama ikinci noktamız 32.77. Güzel bir giriş noktası oldu arkadaşlar. Tekrardan düşerse buradan girilebilir. Başta da bahsettiğim gibi arkadaşlar kripto kanal Telegram adreslerimiz var. Bu Telegram adresleri sizlere ücretsiz olarak sinyal de veriyoruz dostlarım. Hani hatta sabah verdiğimiz işlemlerin hepsinden TP geldi mesela. Burası arkadaşlar ücretsiz yerimiz bizim. Hani normal haberleri paylaştığımız işte genelde BTC ve Ethereum sinyallerini buraya atıyorum arkadaşlar ben. Zaten bir BTC ve Ethereum sinyalinden gene sabahki kazancımızı da görebiliyorsunuz. Bir arkadaşımız demiş ki demo demo olsa arkadaşlar herhalde bir yerde demo diye yazar. Hiç demo kullanmadığım için bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa bizi yönlendirsinler. Önemli değil. Şimdi gelip ismine <laughs> bakabilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil benim için. Her neyse arkadaşlar. Burası böyle. Ücretsiz kanalımız burası. Burası da arkadaşlar VIP kanalımız. VIP kanalında arkadaşlar sizlere anlık olarak girdiğim işlemleri, scalp işlemleri gösteriyorum. Orta vade vesaire her şeyi de söylüyorum zaten sizlere. Girdiğim yeri işte X'ini, cartını, curtunu her şeyini gösteriyorum arkadaşlar. Hani burada gördüğünüz gibi bugün sabah girdiğimiz işlemlerde ufak tefek aldığımız karlar. Bakın. Bunu da geç, kahvaltıyı da göstereyim size. Hani bakın şurada giriyoruz DC işlemine. Yaptığı fitil 15 dakikalık ay 1 dakikalık grafiğe bakın arkadaşlar. Yaptığı fitile bakar mısınız? Bizim girdiğimiz nokta neresi? Şu mum. Abi yüzde kaç x olduğunu artık siz hesap edin. Vesaire vesaire dostlarım. Yani burası da böyle bir grubumuz. Buraya gelmek istiyorsanız da admin'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Admin sizlere yardımcı olacaktır. Şimdi nerede kaldık? Ocean'da söyledik. Ocean'a geçelim. VR'ye. Kaç tane coin'imiz var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane altcoin sepeti oluşturdum arkadaşlar. Ben bundan gerçekten büyük beklentilerim var. Bilginiz olsun. VRA'da ise arkadaşlar ilk giriş noktamız geldi. İkinci giriş noktamız gelmedi arkadaşlar. İlk giriş noktamızdan şu ana kadar yüzde kazancımız %46. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani düşük veya düşüşte olan bir kripto paramız yok. Gene iki tane alım noktamız var bizim ilerleyen zamanlarda. Buralara arkadaşlar girdiğimizde zaten bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hani bir sıkıntı olmuyor.
Likit olmamız çok zor. Hani gerçekten çok zor. Yani kriptoların batması gerekiyor arkadaşlar. Luna gibi bir batmamız gerekiyor. Anca öyle likit olabiliriz. Bu da çok zor. Yani VRA'da da arkadaşlar gene bildiğiniz üzere projeleri gerçekten çok iyi. Hani şu anda 1.0 atma potansiyeli olan bir kripto para. Benim beklediğim noktada arkadaşlar 0.1 noktası, yani 1 sente kadar çıkabilmesi. Bu da bizlere 26x'lik bir pozisyon bırakıyor. Şu anda çok güzel noktalardan VRA'ya girilebilir arkadaşlar. ACH. ACH arkadaşlar tuhaf bir kripto para. Bunda fazla böyle vadeli işlemlerde yapmak istemiyorum ama vadeli işlemlere girdiğimizde bizi çok güldüren bir ve de çok da ağlatan bir kripto para. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Günlükte arkadaşlar baktığımızda ilk alış noktamıza zaten geldi. Ne zaman geldi? 10 Mart'ta falan geldi arkadaşlar. Sonra ikinci alışımızda tekrardan nerede geldi? 13 Mart'ta falan oldu. Ondan sonra zaten vurdu gitti. Şu anda ACH'da arkadaşlar beklentimiz gayet iyi. Neredeyse bir %100'lük potansiyele kadar çıkıyoruz. ACH'da arkadaşlar %49. Yok lan ACH'da değildi, o öbürüydü. EOS'ta. Hani arkadaşlar bundan da beklentim gene 0.07 0.08 beklentilerim var arkadaşlar. Daha öncesine baktığımızda zaten diplerden gelen bir kripto para olduğunu da görebiliyoruz. EOS orta vade vermiştim arkadaşlar ben bu işlemi canlı yayında. Orta vade giriş 0.964 ile 0.930 x2 TP 1.342 demiştim. 1.342'ye gelemedik. Bakın 1.342'ye gelemedik ama yüzde kaçlık kârdayız şu anda? Hemen gösterelim. %23 çarpı 2 derseniz arkadaşlar %46'lık, neredeyse %50'lik bir kâra tekabül ediyor bu da. Nereden girdik arkadaşlar? 964 930. Şu anda da %30'luk bir, %40'lık ya pardon %20'likte bir karımız mevcut. Bu da güzel bir kar oranı demek arkadaşlar. EOS'da arkadaşlar bizi gene nereden baksanız hemen şöyle bir grafiği şöyle küçülteyim. Bakın nereden gelen bir kripto para? 14 dolardan gelen bir kripto para arkadaşlar. Tekrardan aynı yere çıkarsa zaten direkt X14 yapmış oluyoruz. Muazzam bir kar bu da. Hani bunlara yüklü miktarlarda atıyorum 1000 dolar paranız var. Kaç tane coin saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hadi 1100 dolar olsun arkadaşlar. Hepsine 100 dolar atabilirsiniz. Bakın bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Benim sadece girdiğim ve güzel bir potansiyele oluşturabilecek bir kripto para. Şimdi mesela tek bir kripto para EOS diyelim. Tamam, projeleri çok iyi, adamlar çok iyi. Abi Luna, sonra FTT, FTX borsası vesaire birçok yer vardı fark ettiniz. Büyük borsalar kaçıp gitti, paralarımız hiç oldu. Şimdi arkadaşlar EOS mesela Ne oldu? Adamlar maddi sıkıntı içerisindeler. Yapamıyorlar, döndüremiyorlar. Olmuyor. İstedikleri olmadı arkadaşlar. Adamlar battı. Batarsa EOS'a yatırdığımız 1000 dolar hiç olur. Ama 100 dolar yatırdıysak hiç olsa da diğerlerinden kazanacağımız para zaten onu kurtaracaktır. O yüzden sizlere bir tane kripto paraya değil, birçok kripto paraya yatırım yapmanızı söylüyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bu borsa gibidir. Düşünün yani. Şimdi sen bir borsada bir adam battığında ne yapabilirsin? Bir şey yapamazsın. Paranı kurtaramazsın. İşte bunun için söylüyorum sizlere. O yüzden bir tane kripto paraya değil, birçok kripto paraya paranızı dağıtırsanız, atıyorum bir tanesi X100 yaptı. Sallıyorum. Olur mu? Olabilir. Neler oldu arkadaşlar? Başımıza neler geldi? Sizler de biliyorsunuz. Hani muazzam şeyler olabilir. Yani işte <clears throat> demek istediğim bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz aşağıdan abone butonuna açabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.